Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Mutfağım derken tabii ki annemin mutfağındayız. Bugün arkadaşlar Aksaray'a kar yağıyor. Köyümüzde çok kar var. Hava çok soğuk. Vallahi çıkamadık şalvarların içinden. <laughs> Yine annemin kürklerini giyindim. Şöyle oturdum. Şimdi güzel bir çıtır börek yapalım. Annem benim videolarımı izleyip hoşuna gidiyormuş. Ben dedim bugün sen de deneyelim anneciğim diyerek o şimdi namazı kıldı, hafiften uyuyor. Sessizce bir de mutfağa geldim. Hamurumu yoğurum, biraz dinlensin. Şeye geçeceğim. Normal odaya geçeceğim. Sobalı odaya, orada açacak arkadaşlar. Bu çünkü mutfak çok soğuk. Hemen şöyle hamurumuzu yoğuralım. 1,5 su bardağı ılık suyumuz var. Şöyle bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Burada 4 su bardağı da unumuz var. Unumuzu da eledim. Bakalım ne kadarını alacak. Bir de benim bundan değil bu. Annemin kendi ununu kullanacağım. İnşallah güzel olur. Un getirmeyi unutmuşum ben gelirken arkadaşlar. Aslında alıp gelecektim. Yarı yolda aklımıza geldi eşimle. Bayağı Çorum'u geçmiştik. İnşallah öbür geldiğimizde kısmet olursa. Bu da çok amaçlı un ama bu Aksaray tarafının unu herhalde. Biraz esmer duruyor. Renk olarak da. Şöyle ilave edelim. Hamurumuzu güzelce yoğuralım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 4 su bardağı unun hepsini kattım. Hamurumun kıvamı gayet güzel oldu. Şöyle tahtamın üzerine de aldım. Güzel bir hamur elde etmek için sürekli şöyle kenara itip çekerek hamurumuzu kıvamına getiriyor. Dediğim gibi bu çok esmer bu un. Böyle şey oluyor. Hamur gördüğünüz gibi o da çok yoğurmama rağmen kabarık kabarık. Unu kalın olduğu için bizimki sıfır un demek ki. Çok ince benim kullandığım un. Ama özü çok güzel. Gördüğünüz gibi yuvarlakça toplanıyor geri ortaya. Özlü bayağı. Şöyle şimdi bezlere ayıracağım. Şöyle diyeyim ki şuraya diyemesin ki çizilmesin. Annem burada yemek yiyor. Şöyle. Hemen yumaklarımızı tutalım.
Şöyle altı eşit parça ayarladım. Ortalamalı. Hemen şöyle leğenimin içine koyup ben bunu 1 saate kadar yakın dinlendireceğim. Ondan sonra açmaya başlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi böreğimizin iç harcını hazırlayalım. Şöyle bir su bardağı yoğurdumuz var. Bir su bardağı sıvı yağ tereyağı karışımı var. Şöyle sade sodamız var. Buna şu kadarını dökmüyorum. Yeterli bu kadar. Güzelce karıştırıcımıza, çırpıcımıza çırpalım. Annem de uyuyor dedim ya hamur yerken. Annem daha yeni uyandı. <laughs> Ara katlarına sürecek. Anne senin şeyin vardı. Şöyle fırça. Kalın, büyük. Onu bulamadım. Şükran aldıydı herhalde.
O değil miydi? Başka yok ki.
Yok, bu şeyden çıkıyor.
Bunu nereden çıkardın?
Bunu da çekmeceden aldım da bu değildi yani.
Yok,
şöyle hazırladık.
O kurbanın mu?
Evet arkadaşlar, börek yapmaya başladık bile.
Börekler.
<laughs> Şeyimi ayarladım, telefonumu ayarladım oraya.
Ha.
Anneme diyorum düğmesine bas diyorum.
Korkarım ben.
<laughs> Ben korkarım diye açmadı. Ben artık oturmuş dedim iki tanesini açayım. Bu üçüncü hamurumuz. Şöyle tepsimize döşedim.
Pek korkarım diye ismi gülüyor, iş bozulacak.
Anne diyor madem orada kırmızı düğme var basıver diyorum. Yok yok ben korkarım diyor.
Yok.
İyi o zaman ben açayım. Dur bir iki tanesini açayım da. Ondan sonra arkadaşlar işte böyle hamurumuzu açmaya başladık. <coughs> Normal un olduğu için aldı baklava böreklik değilmiş bu un. Bayağı bir kalın. Ekmekli un değil mi anne bu? Bence de ekmekli un.
<coughs> Kısmet yiyecek herhalde.
He.
Benim boğazda kanıyor. Boğaz öttüm ne ağzına.
Sana yapıyor o böreği inşallah. Evdeki gibi tutturur da güzel güzel çıtır çıtır yersin.
Vallahi anne benim işte aklım kesme orada.
Niye kız?
Hamur şimdi ya.
Hamur sert şey değil mi? Kalın değil mi? Bakalım bakalım inşallah iyi olur. Ben normalde baklava börekle kullanıyorum da. Onlardan pek güzel oluyor o şey hamurlar, onlardan.
Seninki cis.
He. Bu normal yufkalı unmuş belli yani. Ben ince zannettim ama hamur elimize dokunuşumuzdan belli.
Sert sert.
Sert hamur. Büzüyorum hamuru. Şöyle büzüyorum. Baklava yaptığım gibi, o merzonda yaptığım gibi. Kendini açılıveriyor. Hiç öyle şekil kalmıyor. Ama iyi ekmek olur bundan biliyor musun? Yufka ekmeği pamuk gibi. Ne?
Şu kadar küçük küçük içseniz de ben kaysam birer birer.
He.
Oh.
Kendin biraz sulan.
Vallahi şöyle indiremem büyük olduğundan.
He, şöyle arkadaşlar incecik. Çok büzdürmeden.
Büzdürme, seni kendini süzdürme.
He, sardım.
Haydi.
Açılmıyor çünkü çabuk yapışıyor.
Hı.
Hamurumuz açıldı.
Ellerini seveyim salla.
<laughs> Annem hamur işini pek sever ya garibim.
Ah, ah.
Çok yapardı. Çok bizi beğenmez arkadaşlar. Şunu alırdı. Şu oklavayı pişiriciydi. Oklava değil. <laughs> Bikirgeciydi yani hamur pişirdi. Ben de böyle kızım. Yengelerimi kaldırıyorum kalkında ben oturdum. Bizi oturtmazlar. Ne bir arada gezerdik biz. Hamur yoğurduk. Hamur getirirdik. Yapanlara. Bir gün yengemi lavaboya saldım mahsusdan ben oturum tahtaya diye. Ondan sonra annem şöyle yapıyor musun hızlı hızlı. Annem kafama bir <laughs> geçip bir vurdu. <laughs> Niye lingirdi o tahtanın başında dedi. İyi oturaklı otur dedi. Ana dayağı yedik.
Dayağı yediğini öğrendim.
He.
Ya.
Öğrendik canım. Şimdi şöyle yarısını böldüğümüzü kestim ortasından açtım hamurumu. Şöyle yarısına tepsimizin dizdim. Şunu da bu tarafına kat kat olması için.
Börek yiyelim çiğ böreği. Ne kız köyümüzün adı?
Merzifon. <laughs>
Merzivan böreği. Bizimki olur da bizim de daha bir türlü olur.
Ben inşallah gideyim gelin de gelirken un getireceğim ciğerim. Benim ev faaliyete geçerse fırınımızda şeyimizde yapar yapar yerik. O zaman da havalar düzelir. Ne kadar da bunlar şeyse şey hamuru bu. Unu.
Heyecan.
Şöyle yaptım sosumuzdan da tekrardan karıştırıp şöyle sıralayacağım.
İyi bakın kuzularım, iyi bakın. Sağa sola bakma, buraya bakın.
<laughs> Kaşığımızla gezdiriyor.
<clears throat> Acık aldığın sıkısa insan ne yüzü çekiyor.
Fırçamızla yardımıyla da şöyle sürelim her tarafına. Şimdi burada peynirimiz var. Yok yok şeyin dökülmez. Hani bir şey tepsiyi yıkadım ben. Tepsimizin altına da şey olmadığı için neydi kız o? Kağıt.
Ha, iyi.
Şey kağıt olmadığı için ben de katı yağdan sürdüm.
<coughs> Yüksele dedim ya, az dedim ya dur bakalım.
He. Peynirimiz de şöyle annem yapmış kendisi. Taze peynir. Annemin konusu komşusu çok iyi arkadaşlar. Sütü çok getiriyorlar. O da tek kişi yoğurdu yemediği için azıcık böyle çökelek tarzında peynir yapıyor. Kendi yiyor tatlı tatlı. Ben de bugün peynirini şey kullanıyorum.
Kullan kullan canım sağ olsun. Böyle şimdi ne yiyecek inşallah.
He. Şimdi İnşallah.
kısmet derse Allah.
Ay ikiden oldu bile az kaldı vaktimize de. Böreğimizi sürdükten sonra çorbamızı annemin şeyi bizim buranın meşhur sümbüllü çorbası var. Sobanın üstünde mercimek pişirdim, yeşil mercimek. Çorbamızı koyacak. Şöyle yeterli. Bir kat koyacağım arkadaşlar. 3 tane yumağımızı şu an altına koydum. 3 yumak da üstüne koyacağım, yeterli. Anne şuna şey ağzını kapatalım onu.
Şey yağlı herhalde peynir. Bak hele. Elime bulandı.
Yağlı yağlı.
He, şöyle yapma içine.
Bizim köyle yağını almaz ki.
He. Şöyle atayım içine de. Böreğimizi şöyle yine kenarımıza alalım. Elimi neye sileceğim?
Ama
Silemedim. Ha, onu bana ver. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Şöyle yağ sıransın da hamura değmesin. Annem de bana yardım ediyor hızlı açılsın diye baksana.
Eziliyor.
<laughs> Yumaklar eziyor yazık.
Oruçsun oruç. Oruç.
Olsun canım, ben aramıyorum ki midem ağrıdığı için. Midemde hep şişlik hissi var. Hiç acıkmıyorum vallahi akşam atlak bir annem. Hamur pek güzel açılıyor ama elinde böyle bir kaba duruyor, kaba. Şöyle baklava şeylerimizi açtık mı benimki incecik zar gibi olur, yemeli gibi.
Ben de bunu mayana ettiğinden
Yok annem yok, undan undan. Ben böreklere şey yapmam ki, maya katmam bazı böreklerime. He, tariflerim değişik değişik. Bazısına katarım, bazısına hiç katmam. Bu sade un, su, tuz. Böyle evde uğraşıyor anamla. <laughs>
Bu nerede geçecek ya ölmeyene kuzu.
He. Yarın ben gittim mi kalın yalnız.
O amenna kalacağım.
Aziz kardeşim geleydi.
O da bu yana çıkaraydı bize.
He.
Vakti geçiyor.
Geri kalan da ondan geçireydim, orucunu yalnız tutmazdı, iyi olurdu.
O gider getirir, ben de dökü kaçırır.
He. <laughs> Abim yurt dışından gelecek inşallah, eğer izin alabilirse annemin yanına. Ama çok basit. Şuraya un gelsin.
Başka böyle duruyor kalkmıyor. Lebesi hamuru.
Merzifon da öyle yapar.
Değil mi?
Şöyle yapar, şöyle yapar yapar. Şöyle yaparlar.
He, sakat gibi.
Şöyle. He. Sakat değil de alışmışlar öyle.
İşte öyle öğrenmiş.
Öyle öğrenmişler. He. Benimkini mesela orada açarken nasıl bakarlar benim elime.
Anladım.
Değişik açıyor diye valla. <laughs> Nezi abla çok uğraştı. Benim gibi yapmaya da istemedi yazık.
Gidemedi mi?
Gidemedi. Alışık olmadığında.
Her köyümüz çiğneşiyor yavrum.
He. O da pek güzel hamur yapar. Yufkalarını nasıl iyi açar da. İşte öyle alışmışlar demek ki çocukken onlar da.
Şöyle iyi mi daha öyle iyice duruyor mu?
Nezi abla mı?
He.
Yok kız. Kardeş vefat etti koronadan. Kendisi korona oldu. Şeysi aynı canım. Eti bu da aynı. Kilolu benim gibi. <laughs> Onda şey yok da şey acısı var işte böyle.
Kız senden fazla.
Ciğer acısı oluştu anne onda da.
Hmm.
Bir kardeşleri vardı erkek. İki bacılardı işte. Biri vefat etti. Çocukları Serpil'de kaldı. Zor ya ama. Vallahi Allah'ım. Hayırlısını versin. Mekanlar cennet olsun.
Kardeş acısı bir türlü oluyor, diğer acısı bin türlü oluyor ya.
Aynen aynen.
Allah yattığı yere nur olsun, makamı cennet olsun.
Amin annem, amin.
Kabri de bol olsun yavrumun. Cümleyle, cümle başını bekleyemem cümle.
İnşallah, inşallah. Teyze abla geçen geldi bana işte. Doğan şeydeydi. Buraya geldilerdi ya Abdurrahim'le.
Evet.
Ondan sonra oturmaya geldiler gece. Aynı senin gibi. Azıcık konuşuyor, gülüyor, sonra duruyor, ağlıyor.
Ee, Gidiyor.
Konuşuyor, gülüyor. He. Ondan sonra ağlıyor işte. İçinden çıkmıyor ki adamın.
Gitmez kızım.
He. Şimdi şöyle bol bol katlayalım. Saralım yani, katlayalım dükkanı.
Vay,
Şöyle de büzdürelim arkadaşlar. Baklava hamuru gibi. Şuradan çekeleyelim. Çok da bastırmadan yapıyorum. Kataralar böyle daha fazla oluyor. Bıçağımızı buraya koymuşsun. Şöyle yine ortadan. Çok da basmıyorum ki annem işi çizilmesin diye korkumdan. <laughs> Annem istemez öyle şeyleri. Vallahi. Hemen şuraya yine büzdürerek yarısını bir tarafa açalım. Yarısını bir tarafa. Unu yanına aldın daha kalın oldu belli. Kepekli bu un. Esmer.
Iri ondan.
İçinde damar damar esmerlikler var anne.
Yaklaşık buyda bu.
Herhalde. Büyütme un mu ki?
Uyutma ne yakışmış daha ya?
Aman ha.
Kepekli.
Kepekli kepekli, bayağı bir kepekli hem de. Ama bundan şey ne yapsan anne pıtıl.
Pıtıl neydi?
Şepe şepe.
Ha.
Acayip yumuşak olur.
Ne kabarır le?
Nasıl kabarır bu ara fosur fosur.
Bacım öyle de öyle kahardı.
He.
Ambarını doldu dedim.
<laughs> Benimki de pek kabarır. Tavada pişiririm ya, orada yaparım ben bazen, severim bizimkileri.
Ne o da tavada pişiriyor. O husus aldı o tavayı ismi biliyor.
He.
Şeyden getirtmiş, ne bileyim koyundan. İsmail'im.
İnternetten getirdi.
Ben de şimdi vallahi ne paradan fazlaymış ama hadi ben bu işlerine oynuyorum görmüyor yapacağım.
Şuna bak anne. Bunu da şöyle yine üstüne gelecek şekilde sürelim. Şimdi şu telefonumu kapatsam kapatamam mı? Videomuz çok uzun olmaz. O kırmızı düğmeye basamam mı? Az sonra en sonunu gösterelim. Kalkamazsam ben kalkarım.
<laughs> Kalkmaya kalkarım da.
Böyle eliyle büyüdü böyle birbirimize uğraşıyor akşam atla. <laughs> Şu yana oturduğun yerde anne. Kalkamıyorsun, kalkma.
Altına varım.
Hayır hadi o zaman.
Müslümene döner de bilen gayrı.
Son kapıyı basalım, videomuz çok uzun olmasın.
Abam deveye döndü.
Sıkmayalım sizleri.
Hura mı kız?
Ha yok ha ona bas ha.
Koy.
Şimdi son hamurumuz. Bunu da yapalım.
İyi hayırlı uğurlu olsun.
<laughs>
Benim kolum dert
Yazık annem elinden bir şey de gelmiyor. Çabalıyor etrafında.
Vallahi diyorum İnce arık anam bunlar ince arık.
Bana yoruluyor diye açıyor işte. Şey,
Ekmek nasıl pişirsen olmazsa taşır.
Bir laf var anne, ben yanarım yavruma, <laughs> yavrum yanar yavrusuna diye. Anam da bana dayanamıyor. Gözünü onda yapınca.
Hey, vay vay vay.
Ben evde sürekli böyle hamurla uğraşırım ki.
Böyle değil mi?
He.
Akşama
Her gün bir şey yaparım.
Şöyle şepozu yağlasak da iyi yüksek kalıyor.
Canın istedi.
Hadi.
Şey yok anne. Keşke bunu şey yapaydık.
Yok neyine pişeceğine.
Tavada.
Ha.
Yarın yapalım anne, canın istediyse.
Elin emeğine yemene bak.
Yarın yapalım yarın. Bu bir tane de ne olacak da?
Babam, annen koyunu geçiyor gidiyor hemen hemen.
He. Börek gibi bugün, yarın da şepe yapalım. İçine şey yapalım. Patates haşlayalım, şey yapalım. Dürün sen seven.
Mayam.
Yumurta, patates.
Diyorum bacım. 16-17 itti maşallah, üçer üçer yedik.
<laughs> Küçük yapmıştır.
He küçük canım bir de tavada.
O tavada yapıyor. Ben sacda yaptığım için benimkiler büyük oluyor.
Senin sacın büyük.
He, bayağı börek bir kişi doyuruyor bizim evde. Duvarcık çok yer. Sevdiği için.
Bizim de İbo yer.
Senden de yaptırdık ya. Sen pişirirdin ben <laughs> yapardım ya.
Senin şey kabarıyor.
Fosur fosur. Ben de duvan pişirdi nasıl konuştuyduk şeyi.
Vallahi.
Pıtırdı yine herhalde. Hamur ne kadar da incelse. Şöyle bakın arkadaşlar. Unun kalınlığına, içi kepekli. Açtığım kadar da açıyor işte, ne kadar açılabilirse.
Köyde ittiğimiz ekmeği unu canım.
He, normal un hamuruymuş.
Bunu gidiyor.
Ana un hamuruymuş. Hamur unuymuş. <laughs> Yufka ekmeklik yani. Yufka yapılan ekmekten.
Bunu diyorsun, kayıyorsun, 6 ay yiyorsun.
He.
Kayımda. Onlar dayanmaz ki kayımda dururken. Elin arkası dökülür.
Değil mi? Şimdi sen ekmek az mı bu sene?
Nasıl şey bir yazın ittirim gelin de. Az
Şimdi mi yaparız şeker bayramında, kurbanda? Kurbanda yaparız herhalde.
kurban da kurban. Hiç ittirmem bu yeter.
He. Hiç olmazsa kışa da ek gelir. Soğuk olur, soğuklar olur biraz.
Kurşun gibi tandırı yaktırıyorum.
He.
Bunu düşürtmezsen karşısından koyuyorum. İnsan yatağından kalkarsınız.
He. Aynen. Çoluk çocuğumuz yok. Gündüz de yapar aydınlıkta.
He. Yaparsınız da.
Ayağımıza dolaşıp olacak çocuğumuz yok hiçbirimizin. Ramazan zaten şuraya oturttu, televizyon aç izler akşam hatta gelmez yanımız. <laughs> Yeterli, bayağı büyük açtık. Şimdi ben bunu gevşek bir şekilde saracağım.
Ama ekmek olsa bugün iyi ekmek olacak.
Çok güzel olur.
Allah'a.
Şöyle. Şey sarmıyorum zaten değil mi?
Gelin ekmeği akşam bu kadar vardı le. Bundan büyük müydü ki?
Gelin. 12 bundan büyüğüydü.
Gelin şey Cavit, Bilal, diyeceğim gelin.
Benimkini de büyük yaptılar. Ben de orada yaptım ya geçen sene. Leyla'nınki de benimki kadar vardı. Kız çıtlık yiyecekler diye kalktı suladı ya. Hala diyor çıtlık senin için çıtlık topladım diyor. Ben de sevindim bile, teşekkür ederim. Ama yufka yok dedi. Olsun dedim. Git dermeden yufka suladı ya.
Yanında aldı git orada gördüm ben.
He.
Bir şeye sokmuş iki kayanın araya.
He. <laughs> İşte yer dar olunca köy yerleri değil ya, köy yerlerinden süz ekmek evin oluyor. Hele şimdi kenarını alacağım. Fazlasını.
Bu bıçakları bir gün Şükran getirdi.
Bunlar mı? Yok, bunu ben önceki bıçağın herhalde şeyden aldım.
Hep oradalar.
Paketten almadım ama açıktı bu bıçak.
O patikler bir mahsus elim ayağımı dolaşıyor diyor.
Ha, sen mi kaldırdın?
Soktum.
Hemen şöyle ortasına sürdük, koyduk. Şöyle az da bir sosumuzdan sürelim. Yumuşak olsun. Çıtır çıtır. Şimdi geri kalan hamurumu şu şekilde ortasına koyup şöyle büzdürdüm. Şu kısmında şöyle kenarlarını bıçağımızla içine doğru.
Böyle çarp yok.
Ha, şöyle mi?
Çarp çarp çarp.
Altına mı?
He ha. Yapsan da bir daha keseceğim, asacağım da yorulacağım. Boş.
Annem diyor ne gerek var, kendimize yapıyoruz. O zaman dedim video çekiyor ha diyorum ben de. <laughs> Özenme diyor yani.
Ne alacak? Görsünler ne kattığını bilsinler.
Kattığımı göstereyim canım zaten de.
He.
Heh, şöyle. Şu şekilde oldu böreğimiz.
İleğimize ipi variyetliymiş ha. O da şey aldı bak.
He.
3-4 tane beziyi.
Şimdi geri kalan sosumuzu içine şöyle bir tane yumurtamızı kıralım.
Ha, kırmızı göründü yumurtam.
Yüzüne sürmek için. He?
Hop.
He. <laughs> Tutuyor musun?
Bari iyi kırmızıymış.
Şu an kameraman annem, kameramanımız.
Ben de örümceğim eğer sosu üzerine atları da.
<laughs> Şöyle güzelce yumurtamızı yaptığımız sosumuzla beraber karıştırdık. Geri kalan hep üzerine dökeceğim. Kesmeden pişireceğim arkadaşlar. Çünkü kesersem biliyorum hamur çok yumuşak, hamursu olacak.
Kendini çeksin kızım indirince.
Yok, piştikten sonra keseceğim. Pişsin makasla kestik mi çok güzel olur.
He he.
Şimdi şöyle
Şu aradan tutsam olur mu?
tutabilir miyim? Tut, olur olur. Ha.
İyi mi?
Döktüğümüzde gösteririm olur. Ha, iyi iyi.
Ha, döküyorum.
Şöyle sosumuzu dökelim. Her tarafa gelecek şekilde fırçamızla da
O, döküşüne bak.
<laughs> çıkıyor değil mi?
He. Hı, sallıyorum bir yerde o yana bu yana.
<laughs> Şöyle kenarlarına. Aha, döktük buraya. Fırınımızı 200 dereceye ayarladım. Annemin fırının ayarı pek şey değil bizimkiler gibi. Onun için en son ayarına 200 de gösteriyor. En son ayarını ayarladım. Çok ısınmıyor yani. Yaptığım şeylerden biliyorum. Hamur işlerinden. Biraz.
Dursun kız, neneye mi iyisin ki diyor. Ona ona pişirmiyormuş.
Yo, çok güzel pişiriyor. Pişirmez de ayarı. Bizimkinin ayarı gibi değil seninki. Farklı. Şu kenarlarını da ıslatalım ki böreğimiz kuru kalmasın.
Hı hı.
Yeterli. Hemen fırınımıza gönderelim.
Oldu mu?
Evet arkadaşlar, böreğimizi gördüğünüz gibi çok güzel pişti. Şöyle altını da göstereyim, çıtır çıtır. Anam.
Bıçak getir.
Yok.
Daha o da bıçağı götürmemiş.
Bıçağı götür dedim. Şöyle alt kısmını da göstereyim.
Afiyet olsun kuzum. Siz yiyip de biz doyduk.
Bunu biz yiyecek anne.
Olsun canım. Siz de yiyin, biz de
Yüzünü çok kızartmadım çünkü sosu çok olduğu için alttan pişti. Ama yine de çok güzel oldu arkadaşlar. Çıtır çıtır. Bizlere afiyet olsun. Bu arada şunu da söyleyeyim. İnternet sıkıntım var arkadaşlar. Kusura bakmayın. Anneme çok güzel yorumlar geliyor. Hepinizden Allah razı olsun. Vallahi hepsini okuyor.
Öperim, hepinizi.
Annem nasıl seviniyor. Hepinize içinden selam söylüyor. Bana söylüyor. Anne diyorum duymazlar diyorum. Arkadaşlar diyorum. <laughs> Buradan anneme hepinize bol bol selamım var. İnşallah Merzifon'a dönünce yorumlara cevap vermeye başlayacağım. Çünkü burada iki kere paket yaptım. Hele annemin evinde internet çok geç atıyor şu videoları. Çabuk bitiyor paketimiz. İnşallah orada telafi ederek arkadaşlar. Kanalımızda kalın. Beğendiyseniz hoşça kalın.